dediğim aile bak gidiyorlar. Gel yardım edelim. Bize ne abi? Ne demek lan bize ne? Gel sen gel. Yardım et yenge. Ay sağ olun ben taşırım. Aman olur mu elimize yapışmaz ya. Tutsana lan babamı. Tamam, Zahmet etmeseydiniz. Aman efendim ne zahmeti. Seyahate gidiyorsunuz galiba. Evet yılbaşı için birkaç gün kaçalım dedim. Kaçmak lazım. Araba şu mu? Evet. Hadi buyurun buyurun. Sizi geciktirmeyelim buyurun. <laughs> Para bile verdi herif. Tabii verecek lan. Keriz. Adamları yolcu ettik, bavullarını bagaja koyduk. Ben onu. Bunlar şimdi tatile mi gitti? Evet. En ideal soyulası evler tatile gitmiş insanların evidir. Hmm. Soy benisi yüksektir. Sana mesleğin inceliklerini öğreteceğim. <laughs> gel ben. <de. gülüyor> Kuyudan, köşeden, kapıdan bacadan düşte gel. Nişanlığına İşte Murat. Neymiş lan bunun adı? Abdurrahman Bulut. Ne? Abdurrahman Bulut. Sen artık bu evi unut. <laughs> A ver, maymuncuk yanında mı? İşte yani. maymuncuk, işte maymun. Hadi bakayım ilk dersini aç kapıyı. Gürültü yok, gürültü yok. Gelen giden olursa ben sana haber veririm. Açtım. Ha. Açtın mı? He. Of verin. Hadi koçum, Çaktırmadan gir. Kapıdan bacadan gel. gel. O şına şey yapayım da rahat rahat gör. Allah! Zengin bir eve girdik. Hemen şu televizyonu yüklenelim. Ulan dur ulan dur ulan. Telaş etme lan ulan dur. Ulan ne acemi hırsızsın lan öküz. Hemen televizyon alırım ulan şey mi lan bu? Oğlum yük de hafif bağda ağır şeyler götüreceğiz. Bak gel bak burada. Burada bak bak bak. Allah. Im. Antika Çin odası var. Hemen hadi. yüklenelim abi. <laughs> Kapı çalıyor. Şş, ne lan bu böyle? Abi geri gelmiş olmasınlar. E ee, geldiler kendi kapıları kendileri çalıyor salak. Sen şey, şunu tut ben durumu idare ederim. Sen çıkarma. Git, git. Hala çalıyor ya. Kim lan bu? Oh, açmaktan başka çare yok. Ya Allah bismillah. Merhaba. Abdurrahman Bey yok muydu? <laughs> Abdurrahman Bey gitti. Atta. Atta tatile gitti. Siz kim oluyordunuz? <gülüyor> Akrabası mı? <laughs> <he? gülüyor> Akrabasıyım evet çok güzel söylediniz. Akrabasıyım. <laughs> Ama uzaktan çok uzaktan bir akrabayım. <laughs> Tabii ki kim olduğumuz beni ilgilendirmez. Lakin kendisinin evinde kalacak kadar kendisine yakınsınız demek. Ki. Ee, e, öyleyizdir. İşli işli şeyliyiz. İşli dışlıyızdır. Şey benim e... Abdurrahman benim bir tanemdir. Yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmez. O zaman ben şu birikmiş aidatları alayım madem yakınsınız. <laughs> evet, yakınız ama <laughs> o kadardı. da değil ama <laughs> madem ne kadarmış ki bu aidat? Toplam olarak 30 milyon. Hı? <laughs> <laughs> o 30 milyon mu? E ee, he hem değil canım gitmeden veririm dediydi. Zaten vermezsen şuradan şuraya gitmen, Abi öyle dikilir kalırım. Yok burada. yok yok dikilme dikilme. Şuradan şuraya git hatta de git. Gitmeden de bir şey yapacağım. Artık yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmeyin tabii hayır. Abi canım. <laughs> ne abi. kadar demiştin? 30 dediydim 30 30. Ben <laughs> de hı <"Hö"> demiştim ama <laughs> ne yapalım? Hadi. <laughs> Kaz Sen de bunu al. <laughs> hadi bakalım o Hadi, hadi. <laughs> Kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez Allah'tan. Allah. Ödümü patlattı lan karı benim. <laughs> Kimmiş abi? Kabucu. Kabucu, soydu beni gitti. Benim şimdi bunun için bir şey daha çalmam lazım. İntikamımı almam lazım. Tablo, tablo, tablo bırak. Orada bırak. İmzalı bir tablo. Hah, şu tablo ver. Getir abi. Hah, Dur ulan çerçevesini çıkaralım da ağırlık yapmasın. Karnın kuruldu. Karnın tıkıldı. Kapıyı tıkırdatıyorlar. Hırsız giriyor galiba hırsız. Ulan girdi hırsız ayı. Bu evin hırsızı benim. Senin karnın tıkırdı öküz. <laughs> Bunların şimdi yatak odasında kasa masa var. Kasa. Kasanın içinde ne vardır? Altınlar var. Sus. sus ulan sus. Ele vereceksin bizi sus. Hala tıkırdı. Ne tıkırdısı lan bu? Benim içime bir kurt düştü. Şurada otur sesini çıkartma bir bakayım da geleyim. Ne lan bu takırtı, evi soyacak mı? Anam! Ne oluyor lan? Hırsızlığa mı geldiniz el alemin evine? Abdurrahman Bulut'un evi burası mı? Abdurrahman Bulut'un evi burası ama... ...siz de çilingirlen milingirlen ayıp değil mi? Soyguna mı geldiniz? Aa, asıl size ayıp değil mi? 200 milyon liralık borç için 200 kere ihbarname yolladım... ...cevap bile vermediniz. Beni icra yoluyla tahsilat yapmaya mecbur bıraktınız. Girelim arkadaşlar, ya, haciz yapalım. Girmeyin, yapmayın, haciz yapmayın. Ee, olmaz. Olur. Ya Yasal hakkı! Girelim avukat bey. Olmaz. Canım olur mu ya? Koskoca Abdurrahman'ın canıyım ben ya. Çok sevgilim o benim, yani canım sevgilim ya. Olur mu şey, 200 milyon lira için herifin evine niye girip haciz yapıyorsunuz ya? O zaman ödeyin. Evet, ödeyin, dosya kapansın. Ee, ben... Evet, arkadaşı olduğuna göre... ...ödemek bana düşüyor. <laughs> ne kadar demiştiniz? 200, 200 milyon. 200. <laughs> 200 milyon, ne bir şey, alalım. 200 milyon. <laughs> ah, buyurun. Deşin 50 daha rica ederim. <laughs> 50 daha mı? 50 daha. E o ne? İcra masrafları vekalet ücreti. Kavama gir. Teller. Hem gaz ne? Buyurun. Buyurun. Teşekkür ederim. Gel Gel oğlum. Güle güle. Yeter artık. Açtın uğraşma. Açtın. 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 güle güle. Ulan ne yaptın? Ulan! Yavaşlar! Gel. Yavaş lan ele verirsin ulan Abdurrahman Bulut. Ulan lan seni bir elime geçirirsem, bir geçirirsem seni elime ulan Abdurrahman Bulut ...çoydu lan beni. Ne varsa topluyorsun. Koltuk, kanepe, halı, kilim, çör, çöp her şeyi alıyorsun. Hani abi ilk defa olacaktı. Alacağız her şeyi alacağız bu Abdurrahman Bulut'a kıl oldum. Kapı çalıyor Abdurrahman Bulut. Kapı çalıyor. Kapı çalıyor lan. Gene neye çalıyor lan bu kapı? Niye çalıyor lan bu kapı? Abi açmamayı denesek. Salak. Açtık bir kere artık yalama oldu. Şimdi açmazsa kaybeden dikkati çeker. Artık evde birilerinin olduğu belli. Sen otur ben bir bakayım. <laughs> dur ulan dur patlama ulan ne biçim ev ulan burası? Ne oluyor ulan? Of! <laughs> oh, oh! Ne oluyor ya? Ah! Oh. <laughs> <laughs> ne oluyor ya? Ulan demek benim karıya iş koyan öküz sensin ha? Ulan ben adamı yerim lan! <gülüyor> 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 Bir dakika, bir dakika ben o yüz değilim. Nasıl değilsin lan? Kapıda Abdurrahman Bulut yazıyor. Lan kapıda yazıyor. Benim annemde yazmıyor ya. Bilip bilmeden dinlemeden ne konuşuyor? E peki sen değilsen nerede o? İçeride mi? Çekil lan, öldüreceğim bunu. Bulsan ben Çek... de öldüreceğim. Tatile gitti. Peki sen kimsin? Akrabasıyım. Akraba. He. He, i̇yi. Üf! Ne vuruyorlar hala? Ona selamımı ilet. gelince bunun beş katı döveceğim onu. Şinana, şinana, inay, Aa, şinana, şinana, ulan Abdurrahman Bulut. Öldün lan artık sen, öldün, öldün. Ne oldu abi? Konuşma, oh. konuşma lan zaten sinirlerim bozuk. Ulan Kendi attıraman. kendine konuşuyorsun. Kendi kendime konuşuyorum, kafayı yedir. Abdurrahman Bulut bana kafayı yedirdi. Topla, ne var ne yoksa topla dedim sen. Niye toplamıyorsun lan? Topla, abi. her şeyi götürüyoruz, hiçbir şey bırakmıyoruz. Ne güzel, tamam. sakin sakin soyuyorduk, ne sakin oldu? Sakin yok, telaşı soyacağız. Kırık, çıkın, çıkın, çıkın. Kırık, çıkın. Ben ben sen bak, sen bakma, sen bakma, salak. Şimdi çıkarsın, biz hırsızız dersin. Ne diyeceğim? Ölünü körünü diyeceğim. Sen burada dur, ben idare ederim ortalığı. Ah, oh, başım içinde sallanıyor. <laughs> <laughs> ne var, ne istiyorsun? Abdurrahman abi yok mu? Ustam selam söyle Lan ne istiyorsun elini Abdurrahman'ından? Birikmiş veresi abi, bugün kapat çekti de. Tamam, ne kadar? Yetmiş beş bin. İyi. Ye... Nerede kaldı bu ya? Allah Allah. Al güle güle. Bu da senin. Teşekkür ederim abi. Ye... Kıyıdan, köşeden, kapıdan, bacadan, kaçta gel. Bu Abdurrahman, Mugut'a çok içerliyorum. Kim duyuyor? Ben de zil sesi duyuyorum. Telefon zili. Alo! Ulan niye açıyorsun telefonu lan hayvan? Ne bileyim abi kapıları açıyoruz ya, telefonu da açacağız zannettim. Alo! Ver şunu gel ver çıkarın, çık Alo! Ee, buyurun ben Abdurrahman Bulut. Ee, kanal D'yi açalım? Aç lan Kanal D'yi. Ne oldu, hayrola? Abdurrahman Bulut Bey, şans size güldü. Panomuzdaki kelimeyi bilirseniz... ...gıcır gıcır bir araba alacaksınız. <laughs> Mehmet Ali Bey biraz yardım et. Ara, arabamız mı olacak? Allah! Arabamız olacak! Yaşadık! Lan bizim niye oluyor? Kazma! Abdurrahman Bulut'un arabası olacak. Ay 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 ay! Evet bildiniz! Kelimemiz kazmaydı! Bu kazma size pırıl pırıl bir araba kazandırdı! Güle güle binin! Ay ay ay! Ya, Mehmet Ali Bey! Aman! Ulan herife bir daha durup dururken araba kazandırdık ya! Ulan sinirimden ağlayacağım ya! Ulan hay Abdurrahman bulun. Ulan bir geçirirsem seni elime. Kapı çalıyor lan. Kabı. Hey Allah'ım ya Rabbim ee, ya. Ne var be, ne var be? İyi günler. İyi günler. Abdurrahman Bulut. Yok ben değilim abi, ben onun hırsızıyım. Hırsız mısın? E, evine hırsızlık yapmaya girmiştim ama yakayı ele verdim. Çok düşmanım abi, yakala beni, at içeri beni. Ulan ne şanslı adam bu Abdurrahman Bulut ya. Yolda cüzdanı bulmuşlar, karakola getirdiler. Ben de onu evine getireyim dedim. Herifin evindeki hırsızı yakalıyorum ya. Hadi yürü bakayım. Yalnız ben yalnız değilim abi. Bir de maymunum var. Çıkaram. Ay onu çağır. Gel maymun. Geldim abi. Ulan ne acı hırsızlarsınız ya. Yürü. Yürü.